Görüşürüz ablacığım. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. La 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 la. Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Ablamı kandıracağım. Evi terk ettiğimi söyleyeceğim. Halbuki yeni aldığım eşyaları koca ayıya göstermeye gideceğim. Ama ablama ne diyeceğimi hadi gelin hep birlikte görelim. Maşa, Maşa neredesin? Maşa kardeşim. Abla, abla, ablacığım. Buradayım bak oturuyorum. Maşa her yerde seni arıyorum ama kardeşim. Nereye gittin ya? Maşa bu ne kardeşim? Nereye gidiyorsun? Bu valiz ne? Abla, ablacığım bir süre gidip kocayla birlikte yaşayacağım. Nasıl olurum küçük kardeşim Maşa? Ben tek başıma nasıl yaşayacağım sensiz? Ben seni çok özledim, gitme lütfen. Hayır abla, hayır, gideceğim işte, gideceğim. Gideceğim, beni tutamazsın, gideceğim. Tamam kardeşim, git o zaman. Git de gör, beni özle de gör. Görüşürüz ablacığım. Kendine iyi bak, ben gidiyorum. La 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 la. Koca ayı beni bekle. Geliyorum koca ayı, koca ayı. Sanki bensiz orada dayanabilecek ya. Gidiyorum kalacağım diyor orada. Kalamaz kalamaz, şimdi gelir. Neyse neyse, ben de bu koltukta rahat rahat uzanayım artık. Maşa yokken dinleneyim birazcık. Çünkü sürekli beni yoruyor ya Maşa. Geldim işte koca ayının evine. Durun durun zile basayım. Aa, açmıyor. Koca ayı, koca ayı, koca ayı. Aa, zil mi çalıyor ne? Biri beni çağırıyor galiba. Dur kalkayım da hemen gideyim kapıyı açayım bakalım kim gelmiş. Aa, sabah sabah ya çok uykum geliyordu. Geldim geldim, patlama. Kapıdaki, geliyorum. Sen miydin Maşa? Koca ayı neredesin ya? Beni burada aç ettin ya. Neden kapıyı açmıyorsun? Maşa Maşa sabahın köründe gelmişsin. Neden kapıyı açmıyorsun diyorsun. Yatıyor olabilir miyim acaba? Aa, koca ayı özür dilerim, özür dilerim. Seni uyandırdım mı, uyandırdım mı, özür dilerim. Maşa bu valizle birlikte ne yapıyorsun sen benim evimin önünde? Koca ayı sana sürprizim var. Sana aldığım eşyaları göstermeye geldim. Ama biliyor musun, ablamı kandırdım. Bundan sonra koca ayıda kalacağım dedim. Maşa Maşa neden ablanı üzüyorsun ya? Yazık değil mi? O şimdi evde oturmuş ağlıyordur ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biraz üzülsün ki beni çok özlesin ya. <laughs> Maşa sen çok kötüsün ya. Hadi hadi gel aldıklarına birlikte bakalım. İçeri geç, içeri geç. Ah, sonunda beni içeri çağırmayı akıl edebildin koca ayı. Geçeyim bari.
Koca ayı, aldıklarımı sana artık gösterebilir miyim? Gösterebilir miyim? Koca ayı, gösterebilir miyim? Maşa dur bir elimi yüzümü yıkayayım da geleyim o zaman. Bekle bekle. Of of, sabah sabah ya. Gideyim elimi yüzümü yıkayayım, açılayım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Koca ayı da çok şaşırdı. Zannetti onda kalacağım, zannetti onda kalacağım. Halbuki kalmaya gelmedim ki, kalmaya gelmedim. Şimdi valizimi açacağım. Sizlere de yeni aldığım eşyaları göstereceğim. Sizce valizimin içinde neler var? Kanalıma abone olursanız size göstereceğim valizimin içini. Hadi hadi abone olun, abone olun, bekliyorum. Maşa ne konuşuyorsun orada, ne konuşuyorsun tek başına? Geldim işte, geldim, geldim işte. Aç hadi valizini. Bakayım. Sabırsızlanma koca ayı. Açacağım, açacağım işte valizimi açacağım. Açıyorum. Size tek tek göstereceğim aldıklarımı. Açtım. Bakın kendime bir sürü çanta aldım. Bakın göstereyim mi? Göstereyim mi size çantalarımı, göstereyim mi? Bu benim yeşil çantam. Elbiseme de ne kadar uyumlu değil mi arkadaşlar? Koca ayı, koca ayı. İstersen sana da verebilirim, takabilirsin. Maşa, Maşa. Dalga geçiyorsun ya. Koca ayılar çanta takar mı hiç? <laughs> Tabii ki dalga geçtim koca ayı, biliyorum, biliyorum tabii ki. Bakın bu benim şapkam. Bakın takayım. Ah, takamadım. Galiba bana göre değilmiş. Koca ayı, koca ayı, bu senin olsun mu? Aa, tak bakalım. Oldu galiba Maşa. Sonunda bana uygun bir şey de almışsın ya. Teşekkür ederim. Bakalım başka neler almışım koca ayı. Hadi birlikte bakalım. Bakın bir tane sarı çanta aldım. Şöyle bir pembe çantam da var. Ben en çok hangisini beğendim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu pembe çantamı beğendim. Bakın bu pembe çantaya uygun pembe bot aldım kendime. Bir de kamera aldım. Koca ile birlikte gezmeye gidersek etrafı çekebilelim diye. Bakın bakın. Gözlüğümü de unutmadım. Pembe gözlük de aldım arkadaşlar. Ne kadar da uyumluyum değil mi? Koca ayı, koca ayı, beğendin mi aldıklarımı? Maşa, Maşa çok zevklisin gerçekten. Çok zevklisin. Harika, beğendim ya. Bunları ablana da gösterelim mi? Koca ayı, ablama gösterirsek hepsi benim olsun der. Hepsi benim olsun der. Göstermeyelim, göstermeyelim. Arkadaşlar aldıklarımı beğendiniz mi? Beğendiyseniz kanalıma abone olup diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.